Malay Cizeyri diye meşhur bir alim var doğuda, Cizre'de. 600, 700, 800 sene, şu anda tam tarih hatırıma gelmiyor, seneler önce talebeleri varmış. Tabii ki o memleketin eşrafı kimse cami temizliği ona aittir. Vermiyor yani. Diyor ben o hazine benim. Ben madem ki bu köyün ağasıyım, en büyüğüm, caminin hizmeti benim. Büyük sevabı vardır. O zamanda da mir deniliyor, bey deniliyor. Ama bu o kısımki mir, Botan miri diye büyük beyliği olan bizzatın şehrinde camide imamlık yapıp medresede talebeleri eğitiyor. Perşembe günü tatile gidiyor, oynamaya gidiyorlar. Artık o günkü oyunlar neyse. Bu hoca efendi de Malay Cizeri de hasteleniyor. Sıtma tutuyor onu. Bu da caminin bir halısında kendini o kadar şiddetlenmiş ki o üşümesi, caminin bir halısında, kiliminde kendisini yuvarlamış, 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 caminin kenarına gidinceye kadar ısınayım diye. Tabii ki o bölgenin eşraflarının ailesi gelip camiyi temizliyor. Cami temizledikten sonra o ailenin eşrafı, o mirin gelini, burada da bir halı var, bir açalım temizleyelim diye halıyı açıyorlar, bakıyorlar ki hoca orada. Hoca o gelini görür görmez kalkıyor, camiden kaçıyor. Bunlar sanıyorlar ki haramdan dolayı. Velhasılı çağırıyorlar falan, bu konuşmuyor artık. Hatta o menakıpta yazıyor, o gelinin üzerindeki söylediği şiirler taşa yaslandığı zaman o şiirler bittikten sonra o mahallenin ya da o şehrin hanımları gidip ekmeklerini vuruyorlarmış. O taşa, o kadar ki taş hararetli olup, tabii ki bunlar efsanedir. Olur mu denilebiliniyor. Eğer şeyin aşkı dağları deliyorsa
Ferhat'ın,
Malay Cizeri'nin de aşkı en azından o taşı ısıtır herhalde. Tabii ki bu yayılıyor. Bu devamlı o mirin evin etrafında geziyor, kaside söylüyor, ilahi söylüyor, şiir söylüyor. Tabii ki o büyük, yani o ülkenin cumhurbaşkanı, onun gelinleri göz dikmek cezasız kalınır mı? Bu mire kadar o hadise gidiyor. Mir kalkıyor, bunu sürgününü çıkarıyor. Hapse atıyor, Diyarbakır'a sürgün ediyor. Bu da takriben su yoluyla, su kanalıyla belki 100-150 kilometre vardır Diyarbakır'dan Cizre'ye kadar. Karayoluyla yani 300-400 kilometrelik mesafedir. Tam da bilemeyeceğim ama uzun bir mesafe.
Bunu Diyarbakır cezaevine atıyorlar. O zaman ayrı bir beyliktir, yani bünyelerinde bulunan beyliklerdir. Tabii ki bu da yine hapiste ilahi, kaside, aklına ne geliyorsa işi şiir olmuş artık yani. Şiirle avunmaya başlıyor. İşte orada da yaygara kopmuş, iftiralar, Mir'in gelinine aşık olmuş, kariyeri sıfıra düşürmüş bilmem ne. Bu da kendi kendine diyor ki eğer benim aşkım hakikiyse ben bir mektup yazacağım, bu mektubu Dicle Nehri'ne atacağım, bu mektup gelinin eline girerse bana dönerlerse doğrudur, değilse demek ki ben bir yalancı aşkın peşindeyim. Tabii ki bunu sürgün ettikten sonra 7 sene mi, tam yine hatırlamayacağım, bir kıtlık oluyor orada, yağmur yağmıyor. Ahali miri sıkıştırıyor. Ya sen bunun hakiki aşktır, böyle yaptın, bizi mahvettin. Senin görevin bizi mi korumak, bizi mi beslemek mi, gelinini mi korumaktır? Tabi bu namus meselesidir. Mirin ağrına gitmiş. Ne olursa olsun. Bu Malay Cizeri de kalkıyor, bir mektup yazıyor o kız. Bir sazın içine koyuyor. Sazlıklarda çıkan sazlar var. Sudan tesir almıyor. Kamış yani. O mektubu koyuyor onun içine. Etrafını da güzelce kapatıyor. Şemedanla mı bu mum diyorlar. Balın mum kısmı su almıyor diye. İki kapağını da öyle kapatıyor. Pencereden Dicle Nehri'ne atıyor. Dicle Nehri'ne atıyor. Tabii ki artık bir gün mü bir hafta mı kaç günde gidiyorsa gelin de işçisine diyor ki git bize bir nehirden, artık öyle olmuş ki nehirdeki suya muhtaç oluyorlar. Yani çeşme meşme her şey kurumuş. Bu da seyrediyor gelinini gidip su getirinceye kadar. Bakıyor ki gelin 2-3 kere su boşaltıyor. Tuhaf tuhaf hareketler yapıyor. Tabii ki o gelin artık suyu alıp geliyor. O gelinin yanına gelince o işçi hademesi diyor kızım ne oluyordu sana? Biz burada susuzluktan geberdik. Ölüyoruz, sen ikide bir su dolduruyorsun, boşaltıyorsun, dolduruyorsun, boşaltıyorsun. Nedir senin derdin neydi? Diyor efendim bir kamış yukarıdan geldi benim kovama girdi. Onu döktüm, o kamış döndü geri geldi. Tekrar döktüm, tekrar geri geldi. Tekrar döktüm, tekrar geri geldi. Ben artık bunun bir hikmeti var. Kamış da burada. Buyur. Bu kamıştır. Bunun için yani bu kamış için bekledim. Kamışı açıyor, bakıyor Malay Cizer'in mektubudur. Bunu götürüyor kayınbabasına, yani mire veriyor. Hal mesele budur.
O da artık hem insanların baskısından hem bu mektup olayında yapacağı bir şey yok, kabul ediyor. Gönderiyor, onu Diyarbakır cezaevinden alıyor, Cizre'ye götürüyor. Diyor ki, insanlar bunu diyor, senin aşkın hakiki. Benim gelinim de diyor bu mektup bu kanalla geldi bize. Madem ki bu hakiki bir aşksa birbirimizi deneyelim. Eğer senin aşkın hakiki ise ben gelinimi oğlumdan boşaltıp sana vereceğim. Ama değilse ben senin başını vururum. Kabul ediyor musun bu şartı? Evet ediyorum. Peki diyor, nasıl yapacaksın diyor. Bir kazan, eskiden böyle 30-40 tane kenel kazanlar vardı. Halen de bizim doğuda bulunuyor bu kazanlar. Onu su dolduracağız. Sen bunun içine parmağını koyacaksın. İşte diyorlar falan taşta falan kayada ilahi söyleyince biz gidip ekmeğimizi vurduk. Bilmiyorum ne. Senin sırtın orayı o hale getiriyorsa senin parmağında bu suyu kaynatması lazımdır. Diyor tamam efendim diyor. Nasıl emrediyorsan o olur diyor. Kazan getiriyorlar, bütün ahaliyi de çağırıyorlar. Herkes biliyor bu meseleyi. Hoca parmağını koyuyor ya da elini koyuyor, Malay Cizeri. İlahi söylüyor, kaynamıyor. İlahi söylüyor, kaynamıyor. Gelin bakıyor ki durumu iyi değil, pencereye çıkıyor. Tam kazanın karşısına. Malay Ciziri o gelini görünce daha bir hararetli söylüyor. Kısa bir müddet o kazan kaynamaya başlıyor. Kaynamaya başlayınca artık Mir'in söyleyeceği bir şey kalmıyor. Yani hem gördüğü, hem duyduğu, hem o mektup meselesi hepsi bir tutuyor. Bir o yanılıyor orada. Oğlunu çağırıyor, diyor oğlum gel diyor. Sen bu gelini boşayacaksın, bu hocaya vereceğiz diyor. Ben sözümde duracağım, söz verdim milletin önünde diyor. Hoca gidiyor ki, diyor ki efendim diyor, ben senin gelinine aşık olmadım diyor. Ben senin gelininden kaçmadım camiden gördüğüm zaman. O halıyı açınca Allah'ın nurunu alnında gördüm, o nurdan dolayı kaçtım. Ben hiçbir zaman geline aşık olmadım diyor. Sadece bana müsaade et, ben bu şehirde kalayım. Ara sıra senin evin etrafında dönünce yanlış anlamayın. Ben gelin benim bir şey istemiyorum. Gelin senin gelinindir. Anam bacım olsun. Sadece ben o nurdan uzak kalmıyorum. Kalmak istemiyorum. İşte eğer mecazi aşk hakiki aşka dönmüyorsa, muhabbet dönmüyorsa o yalancı muhabbettir. Eğer mürşidinin sevgisi Resulullah'ın sevgisine götürmüyorsa, Resulullah'ın sevgisi Allah'ın rızasını sevgisine götürmüyorsa bu yalancı sevgidir. Onun için tasavvufun temellerinden biri de muhabbettir. Onun için muhabbet insan yaşantısında da çok önemli bir yeri vardır.